Ligin e, ilk, ilk müsabakasını üç puanla kapatmış olmaktan dolayı gerçekten çok mutluyum. E, oyuncularım bugün ellerinden gelen gayreti gösterdi. Tabii ilk maçlar her zaman zor olur. Çok kaliteli bir ekibe karşı oynadık. Baktığınız zaman e, birey birey Boluspor'u değerlendirdiğimizde bu ligin iyi oyuncularından kurulu bir ekip. İster istemez ilk maçın verdiği o psikolojik baskıyla beraber e, taktiksel olarak istediklerimizi yüzde yüz sahaya yansıtamasak da mücadele gücü ve takımdaşlık olarak son derece e, iyi bir görüntü verdiğimizi düşünüyorum. Buradan çıkaracağımız derslerden sonra bu takımın ilerleyen haftalarda e, çok daha iyi noktalara geleceğini buradan e, tüm kamuoyuna bildirmek istiyorum.
Teşekkürler hocam, ağzınıza sağlık.
Soru var mı? Yok. Teşekkürler.
Hiç hesaplamadığımız bir sonuç oldu ama e, bugün çok pozisyona girdik. Pozisyona girmekle birlikte oyuncularımızın henüz daha yeterince birbirini tanıma, algılama ve e, aynı pozisyonları devam ettirmeyle ilgili sıkıntılarımız oldu. E, ama işin kopma noktası bence herhalde hakemin şu kadar net bir pozisyon penaltıyı nasıl göremedi onu bilemiyorum. Her açıdan vermek lazım. Nedense benim hocalık hayatımda hep bu stajyer hocalar ya da ilk defa maça çıkanlar bize denk geliyor. Ee, netice itibariyle çok az verdiğimiz pozisyonda golü yemek de şu andaki düşündüğümüz savunma anlayışına da uymuyor. Ee, bu pozisyonları değerlendirmemiz gerekiyor. İnşallah e, telafi ederiz önümüzdeki haftayla birlikte. Çünkü e, hiç beklediğimiz, hesaba kattığımız bir sonuç olmadı. Teşekkür ediyorum.
Hocam sahada takımı gördük.
Evet.
Eksik yerlerin olduğu ortaya çıktı.
Evet.
Buna yönelik transfer politikasında değişiklik olur mu?
Zaten var. Bu belirlenen, eksik gözüken, şu anda herkesin gördüğü, bizim de şu çalıştığımız sürede gördüğümüz yerle ilgili çok ciddi çalışıyoruz. Bugün, yarın sonuçlandıracağımız var. Birkaç gün içinde de yine eksik bölgelerle ilgili üç tane düşüncemiz var. Bunlarla tamamlarsak inşallah daha iyi bir takım olacağız.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol. Kolay gelsin.